Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Ali Yağız'la karnımız acıktı. Biraz marketten e, meyve ve abur cubur alacağız. Alalım mı babacığım?
Alalım.
Ben çok acıktım ya.
Bundan bundan alalım.
Tamam, sepetini ben tutabilir miyim babacığım?
Ben korktum.
Neymiş o ya?
E, oyuncak adamla.
Örümcek adam mı? Bir gösterir misin bana oğlum? Hemen sepete koy, alalım babacığım onu. Ben sepetini tutayım. Sen doldur babacığım, olur mu?
Öyle.
Neymiş o?
Bir şu kadar.
Bir tane çikolata aldık. Başka?
Başka ne var?
Bir tane daha çikolata.
Bu şeker.
Ee, biraz da meyve alalım mı babacığım?
Alalım.
Ne alalım buradan?
Bundan da
Ee, portakal aldık bir tane.
bir tane de oyuncak yiyelim.
Sepetimizi dolduruyoruz arkadaşlar. Po- oyuncak e, portakal, limon. O neymiş babacığım?
Ha, e, limon.
Limon, mandalin.
Var. Portakal, karpuz, çilek,
Ee, onu da doldurdum.
muz, patlıcan.
Başka, başka ne alalım babacığım?
Balon mu alalım?
Ba, oyun da oynayacağız değil mi oğlum?
Küçük, küçük, küçük balon.
Tamam, başka ne alabiliriz? Başka ne alalım?
Bundan mı alalım?
Aa, çikolata alacağız. Çikolata da aldık.
Bu acı biber.
Acı biberli kraker.
Bu ne acı? Senin acı biberli cipsi.
Şimdi bunları e, parasını verelim mi babacığım? Bir tane daha cips al oğlum. Her şeyi aldık marketten ya.
Al. Bunu da alabiliriz.
Tamam, sen şimdi bunları buraya koyuyorum ben.
Bunu da alabiliriz. Bunu da alabiliriz.
Tamam. Poşete doldur, doldurabilir misin babacığım sen? Şimdi kasadan geçireceğiz bunları.
Poşet. Poşet var.
Merhabalar, hoş geldiniz Ali Yağız Bey. Şimdi sizin yiyeceklerinizi geçiriyorum şeyden, kasadan.
Poşet var. Bakın. Poşet de var.
Tamam, sen kas poşete doldur babacığım.
Poşet.
Ee, Ali Yağız Bey, poşet ister misiniz?
Ben isterim. Ben kendim doldururum.
Tamam, siz şöyle geçin, şu tarafa geçin, ben size poşet vereyim, arabanızı doldurun, olur mu?
Tamam. Tamam.
Buyurun poşetiniz.
Ben de tutayım poşeti babacığım.
Ben tutacağım.
Tamam.
Krakerinizi okutuyorum, buyurun. Poşetinize koyabilirsiniz. Krakeri okuttum. Balonunuzu okuttum. Yine balon okutuyorum. Ozmonuzu okuttum. Karpuzunuzu okuttum. Portakalı tartalım. üç kilo gelmiş. Muzunuzu da tartalım. Limonunuzu da tartalım.
Patlıcanınızı da tarttık. Mandalinamızı da tarttık.
Birazcık da arabamıza dolduralım mı babacığım?
Tamam.
Tamam, birazcık da buna da koyabilirsin içine bak. Burada sepetimiz var.
Ay, kapandı.
Tamam, aç babacığım.
Bana da ben onu sepete, bu benim sepetim.
Tamam babacığım.
Benim sepete, benim,
Tamam, bunu veriyorsun bana. Şimdi arabana doldur babacığım.
ben elimde taşıyacağım.
Tamam ama arabanı da doldurabilirsin. Başka ne kalmış? Başka ne kalmış?
Boyunu çıkar mısın gitti ya?
Tamam.
Boyunu çıkmıyor. Ay, çıkmıyor.
Tamam, sığ yeter babacığım. Bunları da buraya koyalım o zaman.
Bunu ben de bunu ben de koyacağım. Ben koyacağım. Bunları ben koyacağım. Yerleştireceğim.
Şimdi kaç para oldu bizim hesabımız?
Hemen hesaplıyorum.
Hesaplıyoruz burada.
Ay olmuyor.
beş yüz T L tuttu.
Hemen parasını ver babacığım. Cebinde paralar vardı senin. Hadi parasını verelim mi oğlum?
Nerede şimdi?
Buradaydı babacığım. Ver bakayım parasını. Bak benim de. Elimde babacığım.
Efendim.
Bunları veriyorsun babacığım.
Ay.
Hmm.
Ben evine gidiyorum. Evine gidiyorum.
Buyurun para üstünüz. İyi günler.
Onu da cebine koyuyorsun.
Yine bekleriz.
Şimdi yemeğimizi yemeye gidiyoruz, tamam mı babacığım?
Hadi gidelim.
Arabanı düzgün tutuyorsun. Gel babacığım.
Bunu sen tut. Ben bunu
Tamam, poşeti ben götüreyim. Burada yiyelim. Getir babacığım. Meyvemizi ve abur cuburumuzu yiyelim. Gel. Şimdi buraya koyalım. Hangisinden yiyelim?
ben avucu yukarıdan yiyeceğim.
Örümcek adam mı yiyeceksin babacığım? Tamam, biz şimdi yemeğimizi yiyelim.
Al. Al.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir bay bay yapar mısın babacığım?